Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 29 Aralık 2024 Pazar. Türkiye'nin günlerce konuştuğu Narin Güran cinayeti davasında dün gece karar çıktı. Mahkeme heyeti Narin'in annesi, abisi ve amcasına ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Küçük kızın cansız bedenini gizleyen Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Karar öncesi Nevzat Bahtiyar'ın ailesi koruma altına alınarak polis eşliğinde Diyarbakır dışında güvenli bir yere götürüldü. Katil kim sorusunun yanıtı bulunamayan davada 3 sanığa iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ceza verildi.
Saatler süren savunmalar, karşılıklı suçlamalar, Türkiye'nin nefesini tutup beklediği Narin Güran cinayeti davasında karar çıktı. Annesi, abisi ve amcasına ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Küçük kızın cansız bedenini gizleyen Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı.
Ben kararın Nevzat boyutuyla eksik kaldığı kanaatindeyim.
21 Ağustos günü evinin önünden kaybolan 8 yaşındaki Narin'in cansız bedeni 19 gün sonra dere yatağında bulunmuştu. Daha arama çalışmaları sürerken ilk gözaltına alınan isim amcası Salim Güran'dı. Nevzat Bahtiyar'ın ardından Narin'in annesi ve abisi de gözaltına alındı.
Bana söyledi, bunu kaybedeceksin.
Daraltılmış baz raporu cinayet mahallinin Arif Güran'ın evi olduğunu belirtiyordu.
Yani bu kadar net midir bu HTS?
Nevzat Bahtiyar her defasında Narin'i ben öldürmedim, küçük kızın cansız bedenini bana amcası gizlemem için verdi demişti.
Eğer bunu kaybetmezsen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun. Mecbur kaldım.
Güran ailesinin hedefinde ise Nevzat Bahtiyar vardı. Tutuklu sanıklar dahil hemen hepsi Nevzat Bahtiyar'ı hedef aldı.
Benim gözümde katil odur, başka kimse yok.
3 gün süren ikinci duruşmada hakim sanıklara son sözlerini sordu. Anne Yüksel Güran, kızımı ben öldürmedim, beraatimi istiyorum dedi.
Kızım biliyor, dayanamıyor.
Abi Enes Güran da savunmasında suçlamaları kabul etmedi. Amcası Salim Güran, Narin benim canımdır, bu dünyada ona zarar verecek en son kişi benim diyerek beraatini istedi. Nevzat Bahtiyar ise bir kez daha Narin'i öldürmediğini, cesedi kendisine gizlemesi için Salim'in verdiğini söyledi.
Buraya bıraktım. Ondan sonra bir tane taş bıraktım.
Biz kim katilse, kim buna sebep olmuşsa, kim birlikte hareket etmişse ceza alsın diye bu dosyada Narin için yerimizi almıştık.
Karar duruşmasına katılım bir hayli yoğundu. Adliye çevresinde de geniş güvenlik önlemleri alındı. Mahkeme başkanı kararını açıklamadan önce sağlık personelinin salonda hazır edilmesini istedi. Türkiye'nin merakla takip ettiği davada anne, abi ve amcaya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi.
Benim oğlum
Suçluysa zaten suçludur.
Küçük kızın cansız bedenini gizleyen Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Sanıklar kararı sakinlikle karşıladı.
Cinayeti işlerken Nevzat Bahtiyar evde miydi, sonradan mı geldi? İşte mahkeme Nevzat Bahtiyar'ın sonradan geldiğine ikna olduğu için cinayetten beraat kararı verdi.
Karar öncesi Nevzat Bahtiyar'ın ailesi koruma altına alındı. Polis eşliğinde Diyarbakır dışında güvenli bir yere götürüldü. 3 sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldığı Narin Güran cinayetinde katil kim sorusu yanıt bulamadı. Küçük kızın neden öldürüldüğü de hala bilinmiyor. Mahkemenin gerekçeli kararda cinayete ilişkin tespitlerinin ayrıntılı olarak yer alması bekleniyor.
Olay örgüsüne dair, cinayet sebebine dair gerekçeli kararında bizlere ne sunacağını hepimiz bekleyeceğiz.
Mahkemeden çıkan kararı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından değerlendirdi. Adaletin terazisi hiçbir zaman şaşmayacaktır dedi.
Artık herkesten şüphelendim. Herkesten, yani kendi kardeşimden de, kendi oğlumdan da, herkesten.